Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere beş gün içerisinde beş kilo verebileceğiniz müthiş bir diyet tarifi vereceğim. Bu diyeti tüm sağlıklı bireylerimiz uygulayabilir arkadaşlar. Ee, lütfen videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen kullanacağımız ilk malzemeye geçmek isterim. İlk malzememiz arkadaşlar karnabahar olacak. Biliyorsunuz şu an karnabaharı zaten her yerde bulabiliyorsunuz. Hemen şöyle karnabaharımızdan birkaç parça alıyoruz. Yaklaşık kendi avuç büyüklüğünüzde gibi düşünebilirsiniz. Buradan da keselim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yaklaşık bir avuç büyüklüğünde karnabahar alıyoruz. Şimdi arkadaşlar karnabaharımızı küçük küçük doğrayacağız. Karnabahar arkadaşlar çok fazla bağırsak çalıştırır. Aynı zamanda lifli yapısıyla bizlerin kabızlık sorunu getirmesini engeller. Kilo verdirici etkiye sahiptir. Tok tutucu etkiye de sahiptir arkadaşlar. Ayrıca sizlerin aniden açlık krizine düşmenizi de tamamen önler. Karnabaharımızı şöyle küçük küçük kesiyoruz. Bugün kullan yapacağımız bu diyeti arkadaşlar, lütfen videomu sonuna kadar izleyerek nasıl anlattıysam o şekilde uygulamaya özen gösterin. Çünkü gerçekten arkadaşlar söylendiği gibi yapılırsa gerçekten etkili olacaktır. Aksi takdirde hiçbir etki alamayabilirsiniz. Vücuttan ciddi derecede ödem atacaktır. Sizler de e, bu ödemin atılması için vücudunuzdan lütfen bol bol gün içerisinde su içmeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi karnabahar. Karnabahar zaten gerçekten çok bereketli bir e, sebzedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok da karnabahar çıktı. Şimdi arkadaşlar bir diğer malzememize geçmek istiyorum. Bir diğer malzememiz arkadaşlar sarımsak olacak. Bugün bu diyetimizde bir de sarımsak kullanacağız. Hemen şöyle sarımsağımızı çıkartalım. Hemen sarımsağımızdan da arkadaşlar şöyle irice bir diş alıyoruz. Hemen onu da kabuklarından ayıralım. Arkadaşlar sarımsak da hem metabolizmayı hızlandırır, aynı zamanda kilo vermemizi sağlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar sarımsak ciddi derecede bir antioksidan özelliğe sahiptir ve vücuttaki mikropların atılmasını da sağlar ve birçok hastalığa da iyi gelir arkadaşlar. Şöyle bir parça da sarımsak kullanıyoruz. Evet, bir diğer malzememize geçelim arkadaşlar. Büyükçe bir kaseye ihtiyacımız olacak öncelikle. Ve ardından arkadaşlar üç yemek kaşığı dolusu ile yoğurda ihtiyacımız var.
üç yemek kaşığı dolusuyla yoğurdumuzu alıyoruz. Ve arkadaşlar yoğurdumuzun içerisine kesmiş olduğumuz sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Yani açıkçası yiyebildiğiniz kıvamda doğramalısınız arkadaşlar. Nasıl tüketebiliyorsanız o şekilde doğrayın lütfen. Hemen sarımsağımızı doğrayalım. Evet. Sarımsağımızı doğradık. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu arkadaşlar dikkatli bir şekilde güzelce şöyle bir karıştıralım. Sarımsaklı yoğurt ciddi bir metabolizma hızlandırıcıdır. Biraz ağız kokusu da yapıyor ayrıca. Onu da kesinlikle belirtmek istiyorum. Yani çalışırken bu tarifi uygulayacaksanız sarımsakları içerisine bu şekilde koymayın. Sarımsağı direkt arkadaşlar küçük küçük parçalara bölüp değil ikiye ya da üçe o şekilde yutun. Şimdi arkadaşlar soy, doğradığımız karnabaharlarımızı içerisine aktarıyorum. Hepsini şöyle aktaralım. Evet. Şimdi ise son bir malzeme daha ekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz karnabahar aynı zamanda çok fazla şişkinlik de yapıyor. Bizler de bu şişkinliği almak için yarım tatlı, yarım çay kaşığı kadar kimyon kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen kimyonumuzu serpelim. Ve karışımımızı yoğurtla tamamen iç içe geçecek şekilde karıştıralım. Burada e, çiğ karnabahar kullanıyorum. Ben de çünkü bunu şu an yiyeceğim. E, sizler isterseniz karnabaharı haşlayabilirsiniz. Ancak çiğken de tadı çok lezzetli. Yani tabii ki siz kendi tercihiniz. Ancak ben çiğ yemekten yanayım arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl yemeniz gerektiğini de anlatacağım. Gördüğünüz gibi hatta ben şöyle hemen bir tadına bakacağım. Hı. Tadı süper. Şimdi bunu nasıl kullanıyorsunuz arkadaşlar? Hemen yutkunayım. Arkadaşlar şimdi bunu beş gün boyunca beş gün boyunca her öğünde, sabah kahvaltınızda, öğle yemeğinizde ve akşam yemeğinizde bir kase şeklinde bunu yiyorsunuz. İnanılmaz tok tutacak. İnanılmaz derecede ödemlerinizi vücuttan atacak. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar, vücuttaki ödemi atarken bizim vücudumuzun susuz da kalmaması gerekiyor. Bu yüzden de bol bol su da içmemiz gerekiyor. İkinci gün de aynı şekilde sabahleyin yine Bir kase yiyorsunuz. Öğlenleyin bir kase, akşamleyin bir kase. Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün. Beşinci günün sonunda, yani tam ertesi gün minimum dört kilo, bakın minimum dört kilo veriyorsunuz. Çünkü bağırsaklarınız inanılmaz hızlanıyor. <laughs> Özellikle karnabahar sevenler için gerçekten ideal bir diyettir bu arkadaşlar. İsterseniz üzerine pul biber ekebilirsiniz. Herhangi bir baharat ekebilirsiniz. Nane koyabilirsiniz, kekik, tamamen tatlandırmak size kalmış. Sadece baharatla tatlandırabilirsiniz. Sarımsak olmazsa olmaz. Sarımsak kesinlikle olması gerekiyor. Zaten sarımsak, karnabahar ve yoğurt üçlüsünden oluşan bu karışıma e, diyet dediğimiz için ve bu karışım bizi çok fazla tok tuttuğu için bu üç malzemeden üçü de olmazsa olmaz arkadaşlar. beş günün sonunda yüz kilo üzerindeyseniz eğer altı yedi kilo dahi verebiliyorsunuz. Çünkü vücudunuzda ne kadar fazla ödem varsa o kadar fazla kilo gidecek ve bu karışım önce ödemi atacak ve ardından da vücudunuzdaki tamamen yağlarınızı yakımı olarak çalışacak. Ve yağlarınızı yakacak ve sizlerin vücudunuzda özellikle karın basen ve sırt yağlarınızda ciddi derecede bir incelme sağlayacaktır. Denerseniz yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Ben şimdi bunu hemen yiyeceğim. Bu benim akşam öğünüm, birkaç gün önce çok kaçırmıştım. Ben bunu hemen öğün olarak yaptım. E, bu aslında benim diyetisyen arkadaşımın bir tavsiyesiydi arkadaşlar. E, ben ara ara kilo aldığım zaman bunu yerim. E, hatta sadece yoğurt ve nohut da yerim arkadaşlar. Onun da videosu kanalımda var. Yoğurt ve karnabahar da tüketiyorum. Denerseniz yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Ben hemen bunu yemeye gidiyorum ve sizler de umarım yaparsınız ve hemen bunu yemeye başlarsınız. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.